Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey soruyorum bilgisi olanlara. Şimdi ben arkadaşla iddiaya girdim. Bu güzel köpek hakkında orijinal mi değil diye. Arkadaş hakiki kangal dedi. Ben kesinlikle hakiki kangal değil dedim. Bakın köpeği de yakından çekeyim size. Arkadaşlar bu hakiki kangal mı değil mi? Size soru soruyorum. Bilenler lütfen gerçekten bu işi bilenler yazsın. Şöyle önden de çekeyim. Gel. Karabaş. Evet, ebat olarak çok büyük. Gerçekten çok büyük. Dur. Dur şöyle çekeyim. Ciddi anlamda ebat olarak çok büyük bir köpek. Ama benim yani araştırmalarıma göre öğrendiğim kadarıyla yani bunda kangal suratı yok. Özellikle malaklıyı anımsatıyor. Bakın yürüyüşünü de çekeyim size. Vuruşunu da çekeyim. Karabaş. Yani detaylı bir şekilde video çekiyorum. Eğer bilen arkadaşlar varsa bu köpek malaklı mı ya da orijinal gerçekten kangal mı lütfen yazın. Çünkü gerçekten ortaya büyük bir iddia koyduk. Yani bilenler için detaylı çekmeye çalışıyorum. Bakın göz yapısı filan. Dur, dur bir dakika dur. Heh. Sizden rica ediyorum. Gerçekten bu köpeği anlayanlar, bilenler yazsınlar. Yani o kangal sitelerinin çektiği videoları çok izliyorum. Yani tanıtımlarını da izliyorum kangalların. Engin abi, bu orijinal kangal mı sence? Hiç araştırdın mı kangalları?
Yok ama değil ya.
Değil değil mi? Bana da öyle değil.
Değil değil.
Bakacağız. Şöyle bir yakından çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Bekliyoruz yorumlarınızı.